Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de Kerem Komiser portalı yapacağız arkadaşlar. Evet, bugün Kerem Komiser portalı yapıp Kerem Komiser'in portalına gireceğiz ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu arada aşağı taraftan videoyu like atmayı ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman hemen ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta arkadaşımız Ali'nin evine gideceğiz ve Ali'yi çağıracağız. Çünkü bu portala tek başıma gitmeyeceğim. Kimle gideceğim? Ali ile beraber gideceğim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen Ali'yi çağıralım şöyle bir. Ali, burada mısın? Kapıyı aç.
Aa, kim o ya? Onur sen misin?
Aa, aç aç kapıyı, benim Ali.
Aa Onur hoş geldin lan, ne oldu?
Ha, şimdi sana çok iyi bir haberim var. Ne yapacağız biliyor musun bugün?
Ne yapacağız? Söyle bakalım.
Bugün Kerem Komiser portalına gideceğiz.
Allah Allah, ne Kerem Komiser portalı ya? Kerem Komiser'in portalı mı varmış? Öyle bir şey mi var?
Evet, Kerem Komiser'in portalını biz kendimiz yapacağız. Ondan sonra da Kerem Komiser'in portalına gideceğiz. Ve bu videoya eğer 5000 like gelirse diğer karakterlerin de portallarını yapacağız arkadaşlar. Evet, hazır mısın? Hazır mısın?
Hazır.
Tamam, o zaman şimdi ne yapacağız biliyor musun Ali? Ormanda uygun bir yer bulacağız. Sonra bir portal yapacağız ve sonra da Kerem Komiser'in portalına gireceğiz.
Onur, ama Kerem Komiser'in portalını öyle her yere koyamayız yani. Yoksa birileri içine girer ve onlara zarar verir. O yüzden ne yapalım biliyor musun? Şimdi bak, bunun bir taktiği var. Şimdi sana onu öğreteceğim. Hazır mısın?
Aa, bunun bir taktiği mi var? Göster bakalım nasıl bir taktik varmış?
Kafanı yukarı kaldıracaksın ve 3 kere Kerem komiser, Kerem komiser, Kerem komiser diyeceksin. Ondan sonra bir yerde bir tane alev belirecek böyle. Bir tane duman bulutu belirecek. Onu takip edeceğiz ve oraya yapacağız şeyi.
Aa, arkadaşlar kafamı 3 defa havaya kaldırıp Kerem Komiser, Kerem Komiser diyecekmişim ve ondan sonra bir tane havada böyle bir duman çıkacakmış. O zaman yapalım. Tamam, kafamı kaldırdım. Kerem Komiser, Kerem Komiser, Kerem Komiser dedim bakalım arkadaşlar. Nerede bu hava? Havada bir şey yok. Havada hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yoksa bu hayal mi yoksa gerçek mi arkadaşlar? Evet, şu an bakalım şöyle bir havada bir şey var mı? Havada hiçbir duman, hiçbir şey yok. Allah Allah. Olmadı mı arkadaşlar? Bir daha yapayım. Kerem Komiser, Kerem Komiser, Kerem Komiser. Havaya bakalım bir arkadaşlar. Aa, havada hiçbir şey de yok arkadaşlar. Ah, bir dakika, şuradan bir dumanlar geliyor. Bakın duman çıkıyor buradan. Aa, evet evet evet, bakın buradan bir duman var. Arkadaşlar dumanı görüyor musunuz? Evet, oldu, gerçekten oldu. Kerem Komiser portalını demek ki oraya yapacağız. Oo, evet, buraya yapacakmışız, baksanıza. Nerede bu? Ali nerede? Ali. Ali.
Onur, Onur buradayım. Neredesin?
Ali neredesin? Neredesin? Gel buraya.
Dumanı gördün mü? Dumanı gördün mü?
Evet evet, dumanı gördüm. Bak bak bak, ben şimdi dumanın yanına gidiyorum. Arkadaşlar şöyle hemen dumanın yanına gideceğiz. Ama bir şey diyeyim mi? Buradan geçiş yok. Nereden geçeceğiz ya?
Gel gel gel, buradan gidelim Onur gel.
Arkadaşlar Ali gördüğünüz gibi portalı şimdi yapacak ve biz de Kerem Komiser portalına gideceğiz. Neredeydi o yer? Aha, buradaydı.
Gel gel, buradaydı, ben hatırlıyorum. Gel bak, tam da buradaydı.
Arkadaşlar demek ki gerçekmiş. Kafanızı havaya 3 defa kaldırıp Kerem Komiser, Kerem Komiser derseniz ne oluyormuş? Tabii ki de. Oo, burası nere?
Oo bak.
Arkadaşlar burada bir sandık var bir de. Ali baksana, burada bir sandık var.
Aynen bak, sandığın içinde neler varmış?
Aha sen de bak bir.
Sandığın içinde neler var? O arkadaşlar, obsidyenler var. Demek ki bu aletlerle, bu ekipmanlarla ne yapacağız? Kerem komiser arkadaşlar portalı yapacağız. Aa, burada bir şeyler yazıyor. Baksana Ali. Burada bir şeyler yazıyor. Okuyalım mı? Ne yazıyor acaba?
Ne yazıyor?
Sadece bir kişi portaldan içeri girebilir. Fazla kişi girerseniz ölürsünüz. <gasps> Ne?
Oha! Onu kim girecek? Ben girmek istiyorum ya. Ben ortalığı ben yapacağım. Ben girmek istiyorum.
Hayır hayır hayır, hayır. Ben gireceğim. Portala ben gireceğim. Kerem komiser portalına ben girmek istiyorum.
Ya of ya, tamam o zaman sen gir ama portala. Ondan sonra bana yaşadığın her şeyi anlatman lazım ama bak. Ben çok meraklı bir insanımdır çünkü.
Tamam, o zaman Kerem komiser portalına ben gireyim. Portalı da sen yap, tamam mı?
Tamam hadi bakalım. O zaman gel hemen şöyle yapalım bak. Böyle portalı şöyle başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Hop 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 hop. Böyle miydi ya?
Bakın.
Bakalım bir.
Evet arkadaşlar, Ali gördüğünüz gibi bakın şimdi Kerem komiser portalını yapıyor bakın.
Hop hop hop.
Şöyle Kerem komiser portalını yapacak.
Yanlara da böyle bloklar koymamız lazım. Şöyle hemen bloklar koyalım.
Aa, bu Kerem komiserin renkleri. Baksanız arkadaşlar, Kerem komiserin rengi mavi olduğu için mavi blok koyuyor gördüğünüz gibi böyle Ali. Ve şimdi kocaman bir Kerem komiser. Umarım Kerem komiserin fotoğrafı falan da çıkmaz ya.
Dur şimdi bak, Kerem komiserin portalını yaptık. Şimdi al bakalım bu çakmağı ve bunu da yak bakalım hadi.
Aa, ben mi yakacağım? Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Kerem komiserin portalını şimdi açıyorum arkadaşlar. Hoppa! Evet, portalı gördüğünüz gibi açtık. Baksanıza şu portala. İnanılmaz bir portal. Oh arkadaşlar, şuna bakın.
Oha bu ne?
Oo, Ali görüyor musun sen de benim gördüğümü?
Evet ya, Kerem komiserin fotoğrafı çıktı ama kızgın Kerem komiser bizi kızdı herhalde portalını açtık diye.
Aa, baksanıza arkadaşlar, Kerem komiserin fotoğrafı çıktı burada. Bakın görüyor musunuz? İşte portalını bir açtık, Kerem komiser portalını ve burada Kerem komiserin fotoğrafı çıktı. Ali, o zaman ben hemen şimdi bu portalın içine giriyorum. Çok heyecanlandım.
Ben de heyecanlandım ya. Keşke ben de gelebilseydim ama olsun bakalım.
Ne yazık ki sen gelemiyorsun. Portala en fazla bir kişi girebilirmiş. Üzgünüm. Neyse sen beni burada bekle, ben portala girip geliyorum şimdi.
Of ya. Tamam Onur, hadi bakalım. Ben seni burada bekliyorum.
Hadi görüşürüz bakalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Portala şimdi gireceğiz. Evet şöyle ne yapıyoruz? Portala girdik arkadaşlar. Evet şu anda bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Ve gidiyoruz. Ve geldik arkadaşlar. Vay be, burası neresi böyle? Arkadaşlar şuna bakın, her tarafta lav var gördüğünüz gibi. Burası Kerem Komiser'in portalı işte. Kerem Komiser nerede acaba? Oh, hayır arkadaşlar, lavın içine düştüm, olamaz. Allah, vallahi her yerim yanıyor arkadaşlar. Lavın içine düştüm, görüyor musunuz ya? Ulan keşke şey yapmasaydım, lavın içine düştüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kerem komiser nerede? Bir şöyle bir bağıralım. Kerem komiser, Kerem komiser neredesin? Yok ki arkadaşlar. Ha, oh, yine düştüm arkadaşlar. Abo, yanıyorum valla. Yandım yandım. Aa, arkadaşlar burada küçük bir canavar var. Bu kim böyle ya? Hey sen kimsin böyle? Arkadaşlar bir de bir şey fark ettiniz mi? Yere baksanıza. Yerlerde hep böyle gördüğünüz gibi mavi bloklar var. Baksanıza. Aa, bu mavi blokları takip edebiliriz. Çok iyi bir fikir bence. Evet, bu mavi blokları hemen şöyle bir ne yapalım arkadaşlar? Oh oh oh. Olamaz. Yine lavın içine düştüm arkadaşlar. Baksanıza. Neyse şu mavi blokları takip edelim. Oo, bu mavi bloklar hep bir taraflara gidiyor.
Arkadaşlar bence bu mavi bloklar bizi Kerem komisere ulaştırabilir. Ne diyorsunuz? Bence çok iyi bir fikir. Evet. Şimdi bu mavi blokları takip edeceğiz ve Kerem komisere ulaşacağız. Evet, şöyle mavi blokları takip ediyoruz arkadaşlar. Baksanıza, birisi bizim için böyle bir mavi blok yapmış. Arkadaşlar baksanıza şuna. Evet, şu mavi blokları takip ediyoruz ve en sonunda umarım Kerem komisere ulaşırız arkadaşlar. Şu mavi blokları hemen şöyle bir takip edelim. Oo, buradan da buraya atlıyoruz arkadaşlar. Şuradan da şuraya atladım. Evet, bu arada bir şey diyeceğim. Hala ben Kerem komiseri görmedim. Bu arada bu canavar benimle beraber geliyor ya. Bu kim arkadaşlar ya? Hey, sen kimsin benimle beraber geliyorsun ya? Baksanıza. Görüyor musunuz? Aa, canavar uçtu gitti. Arkadaşlar bu da kesin çok değişik bir canavar ama neyse, şuradan şu mavi blokları ben takip etmeye devam ediyorum. Evet, baksanıza mavi blokları şöyle takip edelim. Evet, takip ettik arkadaşlar. Umarım lava yine tekrardan düşmem. O nasıl bir yere geldik ya? Arkadaşlar bu yine benimle beraber geliyor ya. Git bakalım şuradan. Bak kayboldu arkadaşlar, gitti. Gördünüz mü? O canavar bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle o canavarda bir şeyler var. Beni takip edip duruyordu. Evet arkadaşlar. Evet, yol...
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Ay, yardım edin sesleri geliyor. Bir dakika. Yolun sonuna geldik. O Kerem komiser. Ne yapıyorsun sen burada Kerem komiser?
Aa, sen de kimsin? Aa, Onur sen misin yoksa? Göremiyorum hiçbir şey. Onur sen misin? Yardım et bana. Sadece sesini duyabiliyorum. Bu bariyerlerden hiçbir şey gözükmüyor.
Kerem komiser benim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kerem komiseri hapishaneye atmışlar. Yolun sonu demek ki burasıymış. Kerem komiser seni bu hapishaneden çıkartmaya çalışacağım ama kırılmıyor ki. Şöyle bir kırmaya çalışayım. Kırmaya çalışıyorum ama kırılmıyor Kerem komiser.
Onur lütfen bana yardım et ya. Burada tıkılı kaldım.
Ah.
Karnım çok acıktı. Uykusuzum da. Burada ne yapacağım bilmiyorum. Beni buraya hapsetti o. Küçük böyle siyah bir yaratık var. Onu gördün mü yoksa?
Küçük siyah bir yaratık seni buraya hapsetti mi? O arkadaşlar o canavar.
Evet.
Videonun daha yeni söylediğim canavar arkadaşlar. Evet Kerem komiser o benim peşimden geliyordu hep. Arkadaşlar Kerem komiseri hemen buradan kurtarmamız lazım ama kurtaramıyorum ki, demirler çok sert. Demirleri kıramıyorum. Kerem komiser seni nasıl çıkartacağım ki buradan?
Onur lütfen yardım et ya. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım benim?
Ya arkadaşlar Kerem komiseri biri buraya hapsetmiş. Kim hapsetti acaba ya? Şöyle bir etrafa bakıyorum da kimseler de yok ki, sadece ben ve Kerem komiser varız. Arkadaşlar nasıl çıkartabiliriz Kerem komiseri buraya? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar, nasıl çıkartabiliriz? Kerem komiser seni burada kaldın.
Sen kendi başına yapamıyorsun bunu. Bence dünyaya gidip yardım iste birilerinden. Ama bak sana bir şey söyleyeceğim. Teker teker girmeniz lazım portaldan. İki kişi aynı anda girerseniz ölürsünüz.
Arkadaşlar dünyaya gidip hemen yardım getirmem lazım. <sighs> Yoksa Kerem komiseri kurtaramayacağız. Kerem komiser baksanıza burada kalmış. Tamam Kerem komiser, ben şimdi dünyaya gidiyorum ve daha güçlü birini getireceğim. Ya da dünyadan daha farklı böyle silahlar getireceğim ki ben bu demirleri kırabilirim. Yoksa demirleri elimle kıramıyorum. Çok güçlüler. Kıramıyorum Kerem komiser. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomda Kerem komiseri kurtarmak için dünyaya gideceğiz ve diğer canlılardan yardım isteyeceğiz. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için hemen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.